Şey oldu,
İnsanları seçiyorlar.
Ev sahipleri mi?
He vallahi aynı.
Ev sahipleri e- evleri se- şey, insanları seçiyorlar.
İnsanları seçerler. Böyle engelliye, engelliye, garibe, böyle çok çok insan fakire vermez.
Fakire.
Öyle yani.
Vermez.
Herkes ballı börek istiyor.
He.
Garibi düşünen yok.
Aynı
Bitmiş.
Bize de
Aynı abi.
He, altı, altı senedir böyle koşturuyorum.
ayına para toplasan bir yerden
Neler gördüm neler, ne insanlar duydum. Ama ağzımı açamadım, söyleyemedim, yazamadım da öyle de kalsın. Allah biliyor ama garibanları, garibanları
Hep eziyorlar abi.
eziyorlar hep.
unutanları da inan Allah unutur. Allah'ın unut, unutma şeyi yok ama Allah bilerek unutur onları yani.
Amin Allah inşallah.
He.
Diyor ya hani doğrusu diyor Allah, onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları unuttu. Allah bilerek unutturuyor yani, kendine unutturuyor onu.
Amin abi. Amin.
Vermezler arkadaş, vermezler. Garibana, engelliye,
Vermiyorlar.
Vermiyorlar engelliye.
kılığı kılığı bozuk, kötü elbise giyene vermezler.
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 Alayı boşalttınız.